Merhaba arkadaşlar. Bugün 12. sınıfta konusu eylemsizlik torku ile ilgili sorular çözeceğiz. Eylemsizlik torku ile alakalı çok sayısal işlem sorular gelmiyor. Daha çok yorum sorularımız geliyor. Ve birkaç soruya beraber bakalım. Birinci sorumuz birim karelere bölünmüş koordinat düzleminde M ve 2M kütleli cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin x eksenine göre toplam eylemsizlik momenti kaç md karedir diyor. Uzaklığın her birini d olarak vermiş. Biz burada sırasıyla birinci kütlemiz, ikinci kütlemiz, üçüncü ve dördüncü kütlemizi numaralandıralım ve eylemsizlik momentlerini bulalım. Herhangi bir ekstradan formül verilmemişse, silindir veya dairenin formülü verilmemişse I eşittir m r kare formülünden buluyoruz eylemsizlik momentimizi. Arkadaşlar yazarsak I eşittir birinci kütlemiz m çarpı d kare artı ikinci kütlemiz 2d uzaklığında m çarpı 4d kare olur. Artı üçüncü kütlemiz de d uzaklığında m d kare olur. Dördüncü kütlemiz de 2m çarpı 4d kare gelir. Buradan bizim eylemsizlik momentimiz burası 8, şurada 4 var katsayımız. 12, 13, 14. 14 m d kare gelir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Kütlesi M olan özdeş X, Y cisimleri kütlesi önemsiz KL çubuğunun üzerine şekil 1'deki gibi dönerken sisteme eylemsizlik torku I diyor. Eylemsizlik momenti I diyor. Eylemsizlik momentimiz herhangi bir ekstradan yine formül verilmemiş. M R kareden bulacağız. O zaman I olarak verileri bulalım. Arkadaşlar X'inki M R kare, Y'ninki de M R kare olur. Toplamda 2M R kare gelir. Sistem şekili 2'deki gibi döndüğünde eylemsizlik momenti kaç I olur diyor. Bunu I üssü diyorum arkadaşlar. X'inki M çarpı 4 R kare gelir. 2R uzaklığında olduğu için. Y'ninki de M 4 R kare gelir. Toplamda bizim yine eylemsizlik momentimiz 8M R kare olur. 2M R kare I'ya eşitse I üssü o zaman ne olur arkadaşlar? 4 I'ya eşit olmuş olur. Diğer sorumuz kütlesi M olan bir cisim R yarıçaplı yörüngede dolandığında dönme merkezine göre eylemsizlik momenti I eşittir M R kare. Bakın bize I eşittir M R kare vermiş. Boyu L olan ipin ucuna bağlı M kütleli cisim O1 ekseni etrafında döndürüldüğünde eylemsizlik momenti I oluyor diyor.
Arkadaşlar birinci sistemimizde eylemsizlik momentimiz I eşittir M L kare. Diyor ki boyu 2L olan ipin ucuna 2M kütleli cisim şekil 2'deki gibi bağlanıp döndürüldüğünde eylemsizlik momenti kaç I olur diyor. Hemen yine I üssü diyorum ben. Ne olur? 2M çarpı 2L'nin karesini alacağız arkadaşlar. 2M çarpı 4 L kare ne olur? 8M L kare geldi. I M L kareydi arkadaşlar. Burası da 8I olur o zaman. Diğer sorumuza geçiyorum. O noktası etrafında serbestçe dönen bir kasnağın dönme kinetik enerjisi ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Dönme kinetik enerjimiz arkadaşlar E dönme eşittir 1 bölü 2 I omega kare ile buluyoruz. Bunu biraz açacak olursak 1 bölü 2 eylemsizlik momentimiz M R kare W kare olur. Bize diyor ki arkadaşlar açısal hızı artarsa artar diyor. Siz dönme kinetik enerjimizde açısal hızımızı arttırırsanız otomatikman dönme kinetik enerjimiz de artar. Dönme periyodu artarsa diyor. Arkadaşlar açısal hız 2 pi bölü t'dir. Periyodumuzu burada arttırdığımızda açısal hız azalmış olur. Siz açısal hızımızı azaltırsanız dönme kinetik enerjimiz de azalır. Bu kesinlikle olmaz. İlk yazdığımız formülden eylemsizlik momenti artarsa diyor. Siz eylemsizlik momentini burada arttırırsanız dönme kinetik enerjimiz artmış olur. Yani bizim cevabımız burada 1 ve 3 olur. Arkadaşlar bize daha çok böyle yorum soruları, yani formül üzerinden yorum yapabileceğimiz sorularla ilgili sınava yönelik geliyor arkadaşlar sorular üniversite sınavında. Bunlara dikkat edilmeli. Formüller yazıldıktan sonra formüller üzerinde yorum yapılmalı. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese başarılar.